Which sentence does not match with one of the pictures? Aşağıdaki cümlelerden hangisi yukarıdaki resimlerden herhangi biriyle eşleşmez diye sorulmuş. Hemen şıklarımıza bakalım. A şıkkında I decorate the room with balloons. Hemen bakıyoruz. Herhangi bir görselde odamızı balonlarla dekore ettiğimizi görememekteyiz. Dolayısıyla A şıkkı eşleşmeyen bir seçeneğimiz olarak karşımıza çıkmakta. Diğer seçeneklerimize bakalım. B seçeneğinde I order a big birthday cake. Büyük bir doğum günü pastası sipariş ettim demekte B seçeneğinde. Hemen görselimize bakıyoruz. İlk görselimizle eşleştirebiliriz. B seçeneğini eledik. C seçeneğine bakalım. I prepare invitation cards. Ben davetiye kartları hazırlarım demiş. Hemen son resmimize baktığımızda burada bir davetiye görmekteyiz. Dolayısıyla son görselimizi C şıkkıyla eşleştirdik. Hemen D şıkkına bakalım. I buy gifts for my friends. Arkadaşlarım için hediyeler alırım demiş. Hemen görselimizi işaretleyelim. Bu görselimizi de D şıkkıyla eşleştirelim. A şıkkının olmadığını daha önceden söylemiştik. Elediğimiz şıklarla birlikte bunu netleştirmiş olduk. Dolayısıyla balonlarla süslenmiş bir oda resmi görmediğimizden cevabımız A seçeneği olacaktır. Which picture does not match with the email? Hangi resim yukarıdaki e-mail ile eşleşmez diye sorulmuş. Hemen bakalım. Dear Aunt, tomorrow is my mother's birthday. We throw a surprise party. I must buy a present for her. My dad must order a birthday cake. My sister must buy beverages. We decorate our house. We hope to see you too. I am very excited. Loves, Henry. Bu e-postada Henry'nin annesinin doğum gününden bahsedilmekte. Bu doğum günü için Henry'nin teyzesini de yanlarında görmek istediğini belirttiğini görüyoruz. Burada we throw a surprise party dediğimizde yapılacak hazırlıkların başlangıç cümlesi olmuş oluyor aslında. I must buy a present for her. Onun için hediyeler almalıyım demiş. Ve babasının my dad must order a birthday cake. Babasının bir doğum günü pastası sipariş edeceğini söylemiş. Dolayısıyla A şıkkıyla bu kelimeyi eşleştirebiliriz. My sister must buy beverages.
Kız kardeşimin içecekleri alacağını söylemiş. Dolayısıyla B şıkkını da bu cümleyle eşleştirdik. We decorate our house. Evimizi dekore edeceğiz. Evimizi süsleyeceğiz anlamında. Dolayısıyla D şıkkıyla bu kelimeyi de eşleştirebiliriz. Bizim için C şıkkı şarkı söyleyen bir çocuğun olduğu görsel bu maille eşleşmemekte. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Who must buy something to drink? Kim biraz içecek almakla sorumlu? Bunu sormuş. Hemen mailimizi okuyalım ve bunun cevabını hep birlikte bulalım. Tomorrow is my mother's birthday. Yarın benim annemin doğum günü. We throw a surprise party. Biz bir sürpriz parti hazırlıyoruz. I must buy a present for her. Onun için hediye almalıyım. My dad must order a birthday cake. Babam doğum günü pastasını sipariş etmeli. My sister must buy beverages. Burada bizim sorumuzun cevabı bulunmakta. Who must buy something to drink? İçmek için bir şeyler alacak kişi kimdir? Cevabımız ise my sister. Mektubu yazanın, maili yazanın Henry olduğunu gördükten sonra A şıkkına bakıyoruz. A şıkkında Henry's sister cevabı bizim için doğru cevap olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. Which of the following does not Tony need? Aşağıdakilerden hangisine Tony'nin ihtiyacı yoktur diye sorulmuş. Şimdi Tony'nin konuşma metnini okuyalım. I am going to the shopping mall. It is my brother's birthday. I need some beverages, candles, balloons and party hats. Tony'nin erkek kardeşinin doğum günüymüş. Bu nedenle öncelikle sırasıyla gideceksek beverages, içecekler. Dolayısıyla C şıkkını eledim. Candles, mumlar, B şıkkını eledim. Balloons, balonları herhangi bir şıkta görememekteyim. Dolayısıyla burayı geçiyorum. And party hats, parti şapkaları A şıkkında gözükmekte. Dolayısıyla doğru cevabım, yani Tony'nin ihtiyacı olmayan görsel D seçeneğinde verilmiştir.
Which of the following can be the best title for the list? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki liste için en uygun başlık olacaktır diye sorulmuş. Hemen bu listede neler olduğuna bakalım. Decorate the party room. Parti odasını dekorize etmek. Buy beverages. İçecekler almak. Order party cake. Doğum günü pastasını sipariş etmek. Buy presents. Hediyeler almak. Dolayısıyla bunun bir doğum günü partisi olduğunu görmekteyiz. Bu nedenle başlığımız da bu doğum günü partisi için yapılacak olan şeyler anlamına gelen bir başlık olmalı. Hemen şıklarımıza bakalım. D şıkkından başlayarak daily routines, günlük rutinimiz burayla alakasız olacaktır. Movie types, film türleri yine burayla alakasız. Health problems, sağlık problemleri yine alakasız ve daha yeni konuştuğumuz gibi to do list, yapılacaklar listesi buraya gelen en uygun başlık olacaktır. What is Mary's question? Mary'nin sorusu nedir diye sorulmuş. Bunu bulmak için öncelikle Andy'nin nasıl bir cevap verdiğine bakalım. It is on the 3rd of May. Mayıs'ın 3'ünde diye cevap vermiş. Dolayısıyla şıklarımıza baktığımızda where are you from? Nerelisin? Uygun olmayacaktır. What time do you get up? Kaçta kalkarsın? Doğru olmayacaktır. What is the matter with you? Neyin var? Doğru olmayacaktır. Fakat when is your birthday? Doğum günün ne zaman diye sorulduğunda it is on the 3rd of May. Mayıs'ın 3'ünde demesi çok daha uygun gelecektir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği. What kind of party does Helen attend? Helen hangi tür bir partiye katılmıştır diye sorulmuş. Hemen Helen'ın ne dediğine bakalım. My friend Jenny has a fancy dress party. Bir elbise partisi olduğunu söylemiş. Helen devamında I can wear a princess costume. Bir prenses kostümü giyebilirim. I'm so excited. Şu anda çok heyecanlıyım dediğini görmekteyiz. Şıklarımıza baktığımızda hangisinde bir elbise partisi olduğunu görüyoruz. C seçeneğinde tabii ki. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğinde yer almaktadır.
Which question does not have an answer according to the message above? Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yukarıdaki mesajda yoktur diye sorulmuş. Hemen mesajımıza bakalım. Hello Brad, how are you? On Saturday I'm throwing a party at our garden at 1 o'clock. We will eat cake and we will play games at the party. We will also dance. Can you come to my party? Bir parti olduğunu ve bu partiye davet edildiğini görmekteyiz. Şimdi şıklarımıza bakalım. Where is the party? Parti nerededir? Demiş. Party at our garden cevabını bulabiliriz. Dolayısıyla A şıkkını eledik. B şıkkında what time does the party start? Parti saat kaçta başlayacak diye sorulmuş. Yine aynı cümlenin devamında at 1 o'clock. Bu cevabı da bulabilmekteyiz. D şıkkına baktığımızda what will they do at the party? Partide ne yapacaklar diye sorulmuş. Hemen devamında we will eat cake. Pasta yiyeceğiz. We will play games at the party. Oyunlar oynayacağız demiş. Dolayısıyla D şıkkını da eledik. C şıkkında ise how old is Brad? Brad kaç yaşındadır diye sorulmuş. Bu mesajda Brad'in yaşıyla ilgili herhangi bir cümleye rast gelmedik. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Which question cannot be answered according to the invitation card? Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yukarıdaki davetiyede yoktur diye sorulmuş. Hemen sorularımıza bakalım ve davetiyede bu soruların cevaplarını arayalım. What type of party is it? Come and join his surprise birthday party. Burada bir doğum günü partisi olduğunu görmekteyiz. Sorumuzda ise ne tarz bir parti olacak diye sorulmuş. Dolayısıyla cevabını bulduğumuz A şıkkını eleyebiliriz. B şıkkında ise what time does the party finish? Parti saat kaçta biter diye sorulmuş. Burası önemli. Bu kartta bunun cevabını bulamamaktayız. Dolayısıyla B şıkkını atlayıp C şıkkına gelelim. Where is the party? Parti nerededir diye sorulmuş. Place, yer. Efe's house. Efe'nin evinde olduğu bilgisi verilmiş. Dolayısıyla C şıkkını eleyebiliriz.
How old is Efe? Efe kaç yaşındadır diye sorulmuş. Davetiye kartımızın en üstünde Efe is turning 10 yazdığını görmekteyiz. Dolayısıyla yaşla ilgili bilgiye de ulaşıyoruz. D şıkkımızı da eledik. B şıkkı bizim için yanlış cevap olacaktır. Çünkü partinin kaçta bittiğini bu kartta görememekteyiz. Doğru cevabımız B seçeneği. When is Efe's birthday? Efe'nin doğum günü ne zamandır diye sorulmuş. Hemen bu bilginin içerdiği yere bakalım. Date 12th of July olacak. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz 12 Temmuz olan D seçeneğidir. On the 12th of July.